Ahmet, yedeklerin hepsini takmamışsın ya.
Yok ya, yarısı var ya.
He?
Yarısı var.
Ne zaman takacaksın?
İnşallah bir yuvası olsun da.
Öyle mi?
Ahmet kaç senedir sen Türkiye'de?
Ben valla iki buçuk sene oldu.
İyi maşallah.
İyi.
Daha önce de mi iş yaptın yoksa daha başka işlerde mi?
Yok işte işte.
Bu işi yapıyor. Seviyor Ahmet, bu işi seviyor.
Nasıl ağadan memnun musun?
Patron iyi ya. Özbekistan'a, Almanya'ya, Hollanda, Danimarka'ya çok çok selamlar.
Abi huzur bulmak istiyorsan al sana huzur işte.
He, huzur burada.
Huzur burada kapılar.
Bu da, bu da bizim benim yeğen, bu da Ümit, Ümit Polat.
Merhaba. Tüm izleyicilerimize buradan selam.
Bu da davar güttü. Ben davar güdüyordum, buna devrettim. Sıradan gidiyoruz arkadaşlar. Ben güdüyordum. Buna, e, buna devrettim. Ondan sonra bu e, bu mesleği bıraktı. Uğraşmıyor şimdi.
Allah nasip ederse inşallah ömrümüz uzun olursa inşallah ben de.
Devam. He, şimdi sen filamayı Ahmet'e devrettin.
Evet.
Ahmet, sen memnunsun değil mi?
Aynen abi.
Allah iyilik sağlık versin. Buradan bize gurbetçilere, Almanya'ya, Hollanda, Danimarka, Belçika, İsviçre
Salamlar olsun.
hepsine selamlar. Yalnız izliyorlar Ahmet. Beğenip abone olsunlar değil mi?
Aynen beğensinler ya, biz de
Beğensinler seni. Sen de bolca video atacağız.
biz de yeni gelmişiz.
Beğeneceğiz.
Yani şeylerde çıkayım inşallah.
Evet.
Ne kadar beğeni o kadar video.
Abi arkadaşlar beğenelim. Yorum yapalım. Nokta da olsa yorum yapalım. Yani biz davara böyle ama o çöp yok. Davara yem veriyoruz. Davara sabah akşam yem veriyoruz. Değil mi Ahmetciğim? Yani sadece davar içeride durmasın diye geziyor.
Evet.
Sen söyle Ahmetciğim. Sen başında olduğun için şimdi.
İşte ne var yani bugünlerde biraz dolaşı yani yerde bir şey yok ki.
He.
Yani yemini iki vakit ye ye. İşte dışarıda iki yüz saat dışarıda ye ye.
Evet. Kuzuyla beraber geziyor böyle. Hava alıyor yani arkadaşlar. Bir nevi spor demek yani. Bu işi e, severek yapıyorlar Ahmet.
Aynen severek vermeli.
Şimdi adam e, adam yıllar önce gurbete gitmiş. Almanya'da, Hollanda'da veya başka bir ülkede. Adam diyor ki ya ben bu işi yapacağım diyor. Adam daha önce tabii bu işi yapmış. Oraya çalışmaya gitmiş. Orada da parayı pulu bulmuş biraz. Diyor ki ben bu işi yapacağım diyor. Yapsın mı?
Ya tekrar mal alsa iyi olur mu yani, alsın mı?
Ya mal alıp tekrar davarcılık yapsın mı yani?
Ama eziyetli iş, zor iş.
Burası zor.
Çok eziyeti var.
Abi bu işi severek yapacak yani.
İşi zor, severek yapar. Severek yapmadığın zaman bu işi yapamıyor.
Ha.
Değil mi?
Yapamaz.
Yani sevdiğin zaman yani bundan şeyi de göreyim.
Eşeğe de seveceksin, köpeğe de seveceksin.
Aynen. Sevmediğin zaman yapamıyorum bu işi.
Severek yaptın mı?
Evet.
Bu iş zor iş.
Ümit sen anlat bakalım başından geçen olayları. Sen de davar güttün.
Vallahi abi işte güttük, biz de çok davar güttük.
Evet.
Hatta bu davarı da ben gütmüşüm.
Evet.
Geçen sene güttük.
Ha köpekler seni tanımıyor ama seni unutmuş.
Ya tabii nerede burada iki sene oldu.
Değil mi?
Köpekler unutuyorlar.
Evet, hem yürüyelim şöyle hem konuşalım gel.
Evet, buyurun böyle gidelim.
Evet.
Bir de yani
Nerede? Onlar köpekler arazi tanıyorlar.
biz de çocukluğumuzda yani malın içinde büyüdük yani babadan gelen bir şey.
Değil mi? Babadan dededen bak.
Tabii aynı babadan dededen.
Senin deden de bu işi yapıyordu.
Tabii.
Deden de çok davar güttü. Ben iyi biliyorum.
İşte evlat bir laf var ya, evlat hani babadan görürse şey yapar diye.
Evet.
İşte biz de onlardan gördük, biz de yaptık işte bu yaşımıza kadar.
Ama keyifli bir iş. Seveceğim. Bu işi sevmezsen olmaz değil mi?
Keyifli abi, yani zevkli iş yani. Doğadasın, dağdasın yani yalnız başına
Huzur var.
huzur var. Kalabalıktan uzaksın, dedikodudan uzaksın.
Evet. Evet.
Yani huzur bulmak istiyorsan abi eline değneği alacaksın. Katacaksın önüne beş yüz altı yüz koyup.
Ya şimdi bir de şöyle bir şey var Ümit. Bu çoban arkadaşlara kız vermiyor diyorlar.
Dönüp gideceksin. Ya abi boş ver, onlar hep pasif. Paraya bakacaksın abi. Para olduktan sonra verirler. Niye vermiyorlar?
Değil mi?
Aynen öyle. Bu işte daha iş mi var yani? Milletin işinde senin işin gene iyi.
Değil mi?
Milletin işini yapana kadar kendi al beş yüz altı yüz koyun kendi işini yap.
Evet doğru söylüyorsun.
Bu da para kazandırıyor, o da para kazandırıyor.
Ama seveceksin. Sevdiğin işi yapacaksın.
Yani ya seveceksin abi şimdi, sevmesen olmaz bu iş.
Sen mala bakacaksın ki mal da sana bakacak.
Yani işte şimdi dışarıda göre ben davar alayım bir gün bir iştahla alayım, iki gün yap, üçüncü günü sat.
Evet.
Olmaz.
Değil mi?
Bu işi severek yapacaksın, peşinden gideceksin. Her şeyin dört dörtlük olacak.
Evet. Teşkilatın, takım taldavatın tam olacak.
Aynen öyle abi.
Eksiksiz olacak.
Aynen öyle abi. Ah, çek mal abi.
Evet.
Ah. Geliş geliş ya abi.
Evet abi. Arkadaşlar dediğimiz gibi yani hani tamam ot yok. E, bu sene rahmet e, yağmur da gelmedi. Doğru düzgün bir yağmur yağmadı ki otlar yeşersin, toprak kendini kurtarsın. Yem veriyoruz. Yani şimdi yem verdiğimiz için mal kendine geliyor yani. Mal aç kalmıyor.
Yani arkadaşlar bak mesela bak bu arkadaş yeni geldi bak. Bu arkadaş maldan maldan anlamaz.
Evet. E, bu da benim yeğenim Berat.
Bu da iyi. Yani öyle peşimizden geldi bak şu an kendisi soluk soluğa kalmış.
Evet. Çünkü eğitimli değil.
Niye? Daha, daha öncelerden yürümüyor.
Evet.
Alışkın değil.